Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Y D T öğrencileri için dil sınıflarınız var mı?
Evet var. Geçmiş yıllarda Beylikdüzü şubemizde açtığımız gibi bu yılda Esenyurt Limit Kurs'ta dil sınıflarını Y D T hazırlık için açmış bulunmaktayız.
Kısaca bize sistemden bahseder misiniz?
Tabii ki sistemimiz şöyle. Öğrencilerimiz sayısalcılar gibi, eşit ağırlıkçılar gibi kendilerine özel sınıfta eğitim alacaklar. Yani sınıftaki üyelerin tamamı Y D T hazırlığı yapacak öğrencilerden oluşacak. Sınıftaki öğrencilerin tamamı yıl boyu T Y T görecek, yıl boyu Y D T görecek ve deneme sınavları da, sınav analizleri de bunlara uygun yapılacak.
Peki Y D T öğrencisi neden İngilizce kurslarında değil de sizin kursunuzda sınava hazırlanmalı?
Evet, ben dil sınıflarını açmadan önce çok ciddi araştırmalar yaptım. Dil kurslarını inceledim, Y D T kursu barındıran kursları inceledim. Bölgemizde çok fazla derece dil sınıfı yok. Fakat İngilizce kursları dil sınıfı adı altında bazı eğitimler vermekte. Ben ise bunun eksik olduğunu gözlemledim. Çünkü bir matematik öğretmeni olarak dil kurslarında veya İngilizce kurslarında yeteri kadar güçlü, donanımlı T Y T öğretmenlerinin olmadığını gözlemledim. Çünkü bazı branşlarda çok kalifiye öğretmenler, çok deneyimli öğretmenler genelde sayısalcıların ve eşit ağırlıkçıların bulunduğu ortamları tercih etmekte. Biz de o yüzden kendi kurslarımızda bu konuda motive olarak en iyi sayısalcı, en iyi eşit ağırlıkçı öğretmenler o branşlarda T Y T hocaları bizde bulunduğu için biz de dil sınıflarımızı kendi kurum bünyemizde açma kararı aldık. Dolayısıyla dil sınıfı öğrencilerimizin dersine de alanında uzman ve ilk on bine, ilk yirmi bine giren sayısalcılara da ders anlatan T Y T hocaları dil sınıflarımızın dersine de girecekler. En önemli artımız bu. Diğer olaysa şu, İngilizce kurslarında genel olarak konuşma İngilizcesine yönelik eğitimler verilmekte. Onların da Y D T hazırlığı eksik olmakta. Yani A bir, B bir, C bir gibi seviyelerde tabii ki konuşma İngilizcesi öğrencilerin sınavda faydasını olur. Fakat Y D T hazırlığı tıpkı T Y T'deki Türkçe gibi paragraf içeren, dil bilgisi içeren, kelime bilgisi içeren teknik bir mesele olduğu için burada ben özellikle konuşma İngilizcesinden ziyade Y D T İngilizcesinin, Y D T sisteminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biz de zaten bu sistemi hem denemelerimizle hem yayınlarımızla çok güzel bir şekilde destekliyoruz. Şöyle ki Y D T sınıfına kaydını aldığımız öğrencilere hem bir T Y T seti hem bir Y D T kitap seti vereceğiz. Gerekli envanterlerle birlikte. Ayrıca her hafta iki deneme yapacağız. Biri T Y T, biri Y D T olmak üzere.
Son olarak Y D T öğrencilerine ne söylemek istersiniz?
Son olarak bizim kursumuza veya başka kurslara gittiklerinde özellikle konuşma İngilizcesi mi, Y D T İngilizcesi mi göreceklerini sorsunlar. Y D T İngilizcesinin detaylarını alsınlar. Kaynak olarak ne kullanacaklarını sorsunlar. Kaç T Y T, kaç Y D T denemesi olacaklarını sorsunlar. Tabii ki gönül ister ki hepsi bizim kursumuza gelsin. Fakat bu videoyu belki bizim bölgemizde bulunmayan öğrenciler de izleyeceği için onlara da bir örnek olsun istiyorum. Y D T hazırlıkta son olarak şunu da söylemek isterim. Kurduğumuz güzel sistem sayesinde öncelikle Beylikdüzü şubemizde, daha sonra geçen yıl bu şubemizde İlk on bine, ilk beş bine, ilk bine hatta giren öğrencilerimiz oldu. Boğaziçi'ne, Hacettepe'ye, güzel üniversitelere öğrenciler gönderdik. Güzel bir sistemle, özel bir sistemle öğrencilerimize yıl boyu iyi bir Y D T hazırlık süreci sunacağımızı biliyoruz. Ve bu doğrultuda hepinizi Esenyurt Limit Kurs'a bekliyoruz.